Abi Allah rızası için abi. Abi Allah rızası için Allah tuttuğun altın etsin abi. Allah seni cennetine alsın abi kurban olayım. Abi Allah rızası için bir şeyler de versen abi. Allah, Allah, Allah rızası için abi.
Tamam lan tamam vereceğiz de. Ha. Heh, al.
Ne bağışlasın abi.
Bana bol bol dua et ha.
Allah razı olsun abi. Abi Allah. Bu ne ya? Ulan saçından, sakalından, başından utan üç kuruş para veriyorsun burada. Allah seni, Allah senin belanı versin ya.
Ulan ne diyorsun lan sen şerefsiz, şimdi almayayım ayağımın altına ha. Senin fakir betman yüzünden cehenneme mi girelim? Al o beş lirayı git aç karnını doyur şerefsiz köpek hadi.
Aç karnımı doyurayım. Beş lirayı yesem karnım doymaz. Beş lirayı yesem ben bunu içe geçmiyorum. Su bile alamam ben bunu içeride.
Ula ben şimdi senin aç karnına da sana da sen, senin, senin.
Tamam.
Kardeşim şimdi sen benden yardım istedin. E tabii ben de sana yardım ettim ama sen burun kıvırdın yani. Ben ne yapayım, ben de seni dövdüm yani. Neyse sen hakkını helal ediyor musun?
Etmem.
Ula hakkını helal ediyor musun bana?
Etmem kardeşim etmem. Hem üç kuruş para verdin hem dövdün hem sevdin. Bir de helallik mi istiyorsun benden?
Ula hakkını helal ediyor musun, etmiyor musun?
Tamam abi tamam tamam tamam. Sen o zaman bana bir elli lira ver.
Ne?
elli lira. Ben de sana hakkımı helal edeyim.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Bir şey değil zaten üç kuruş param.
Al al. Al. Hadi araklı zıkkım olsun sana hakkım hadi.
He helal olsun.
Yürü hayrını görme şerefsiz. Tüh. Selamünaleyküm.
Vay Cumali abi, tanıyamadım ya, sakal makal falan falan. Fena olmuşsun, çok ciks olmuşsun ya. Sahabe star gibisin Kur'an çarpsın. Buyur abi.
Sağ olasın, sağ olasın, Allah razı olsun. Ya bana şu veresiye defterini versen hele.
Hayırdır abi, veresiye defteri ne yapacaksın?
Ya sen ver hele ver.
Buyur babacığım.
Ah sağ olasın. Ya bizim mahalle ne kadar güzel bir mahalle ya. Paylaşmayı seven, yardımlaşmayı seven, yaşlılara yardım eden. Yani birinin eksiği varsa hemen diğerini koşan. Gerçekten en önemlisi paylaşmayı seven bir mahalleyiz ya. Vallahi helal olsun. Yani ben de dedim ki bir geleyim. Çorbada bizim de tuzumuz olsun. Şu veresiye defterinde olanların borçlarını bir kapatayım ya. Ne de olsa yani cennetin anahtarı he.
Allah helal olsun sana. Yemin ederim şu yaptığın hareketle bütün mahallenin duasını alacaksın. Abi hemen o zaman şuradan açayım, şuradan başlıyoruz babacığım.
Heh, sağ olasın, sağ olasın. Mustafa abi. Ya kardeşim Mustafa abi veresiye yazmasın da kim yazsın ya? İki ay önce daha işini kaybetti adam ya. Bakması gereken çocuğu var, çoluğu var. Bak Mustafa abi ya. Bakayım ne almış bu? Trüf mantarı, havyar, Martı yumurtası. Bu kardeşim nedir bu? Yanlışlık olmasın bunda ya.
Yok abi ne yanlıştı? Bu martı yumurtası çok fena bir şey. Mustafa abi her sabah iki tane çiğ martı yumurtasını yemeden kendine gelemiyor. Ses tellerine on numara geliyormuş. Bence sen de al, o sakallarına sür, briyantin sürmüş gibi fıstık gibi parlarsın.
E, ne, neyse ben başkasına bakayım ya. E, bakayım. Ha, Em, Emine teyze. Ah Emine teyze ya. Ah Emine teyze ya. Çilekeş Emine teyze. Kocasını kaybetti. Perişan oldu ya. Sen rahat ol Emine teyze. Cumali kardeşin senin yanında.
Allah'ına kurban. Devam baba.
Dur bakayım ne almış bu? Karamel ne almış bu? Fındık. Beyaz moca şurubu. Çay aroması. Soya sütü. Egzotik kakao. Ya kardeşim bu nedir ya? Tövbe estağfurullah ya. Bu nedir kardeşim ya? Biz evde kuru ekmek bulamazken yemeğe bunların yediklerine içtiklerine bak hele ya. Tövbe estağfurullah. Yoksa sen mi şişiriyorsun bu defteri?
Cumali abi bizim bu hesapta asla şaşma olmaz. Takmışsın hipster sakalını. Burada bu hesabı ödeyeceksen öde, ödemeyeceksen çek git kardeşim.
Ulan sen hamster hamster kime diyorsun lan? Seni var ya şimdi burada boğarım ha. Gel. Sana.
Attığın her şeyi hesaba yazacağım.
Lan. Gel buraya. Şerefsiz.